Merhabalar, ben Ali Ronay. Siemens'le Kontrol Sende bugün sizinle yepyeni bir tarifle karşınızdayız. Bugün sizlere mevsiminde harika bir boğaz balığı yapacağız. Fırında trança. Birazcık farklı bir tarif uygulaması olacak. Çünkü beklediğinizin ve bildiğinizin dışında içerisine çok farklı mevsim yeşilliklerinde kullandığımız bir tarif olacak. İsterseniz hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi malzemelerimizi sayıyoruz. Malzemelerimiz güzel bir boğaz, bir trançamız var. Bununla beraber bu balığı bir asma yapraklarına saracağız. O yüzden bolca taze güzel asma yapraklarımız var. Taze soğan, kereviz, can eriği, bezelye, bol dereotu, maydanoz, kişniş, taze defne yaprakları ve bol sarımsak, zeytinyağı, deniz tuzu, karabiber ve limon. Ve limon. Limon. Harika. İlk önce balığın bu yüzgeçlerini ayırıyorum. Şunları güzelce kesiyoruz ki bunları yemekte ihtiyacımız olmayan kısımları. Bunun için bir mutfak makası veyahut da kuvvetli bir makas kullanabilirsiniz. Bunları ayırdıktan sonra şimdi balığı 2 dakika kenara alacağım. Çünkü bütün bu sebzeleri bir hazırlamam lazım önce. Taze soğanlarımdan başlıyorum. Bunları ilk önce şöyle bir ortadan ikiye kesiyoruz güzelce. Aynen bu şekilde. Bu şekilde güzelce doğruyorum. Buradaki en önemli şeylerden bir tanesi, bütün bu yeşillikleri alacağız. Güzelce böyle bir kabın içerisine harmanlayacağım ilk önce. Şimdi sıra maydanoz ve kişnişlerde. Bunları kesmenin en kolay yolu böyle bir topak yapıyoruz. Bir top. Sonra bu topu gördüğünüz üzere cırt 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 cırt. Yani bu taze yeşilliklerin kokusunu keşke alabilseniz. Çünkü inanın harika kokuyorlar. Ben yeşillikleri böyle fazla doğramayı çok sevmiyorum. Çünkü kararmasını istemiyorum. O yüzden sadece bir miktar bu şekilde doğradım.
Maydanoz ve kişnişleri de aldım. Dereotu. Bol dereotu. Eğer yine mevsiminde denk gelirseniz çok güzel Arap saçı, rezene, o tarz güzel Ege otlarından da kullanabilirsiniz. Dereotlarını ekliyorum. Bunlar gerçekten çok güzel kokular da getiriyor dereotları. Şimdi kereviz saplarını. Gördüğünüz gibi önceden her şeyi hazırlamak en önemli şey. Bunları da böyle küçük küçük, ince ince doğruyoruz. Burada yine dediğim gibi eğer mevsimde denk getirebilirseniz çok güzel rezene de koyabilirsiniz. Rezene de harika bir yine ayrıca aroma verecektir bunun içerisine. Bende taze rezene yok fakat buraya ne ekleyeceğim? Birazcık rezene tohumu ekleyeceğim. Şimdi aklıma geldi. Bezelyeler. Şu bezelyelere bakar mısın? Süt gibi ya. Bakar mısın? Bu bezelyeleri dün böyle ayıkladım. Hiç tahmin etmiyordum. Alihan'la Mehmet'e verdik. Dedik ki bunlardan böyle yer misiniz? Snacking. Bayıldılar. Çok mutlu oldum çünkü yani o cipsin mipsin yerine böyle bir şeyden snacking yapmaları çok daha keyifli ve güzel. Şurada da bunun içerisine bol sarımsak harika oluyor. Evet, 3-4 diş de sarımsak. Buna bir de neler ekliyorum? Bak, bak. Şunların tatlılığına bakar mısın? Bu sene yediğimiz herhalde en güzel, en taze eriklerdi bunlar. Dediğin gibi sanki yani dün dalından toplanmış kadar körpe ve tazeler. Bu erikler inanılmaz bir aroma ve lezzet katacak yemeğe. Ayrıca bu birazcık bizim Güney Azerbaycan tariflerinden bir tanesi. Enteresan değil mi? Eskiden Osmanlı mutfağında da tabii ki Çok meyveyle de yemekler yapılırdı. Tabii ki ekşi ve tatlı uyumları için çok önemli şeyler bunlar. Mutfağın zenginliğini gösterir insanlara bu çeşitlilik. Bütün bunları balığın içinde düşünebiliyor musun? Üf, çok fena bir şey çıkacak ortaya. Bunları da bunun içerisine aldık ve şimdi geldim sarımsaklarıma. Sarımsaklarımı da güzelce temizliyoruz. Evet. Bahar o kadar güzel bir mevsim ki size her şeyin en taze ve en güzelini sunuyor. Yani şu anda elime almış olduğum bütün bu malzemeler çıtır çıtır, körpe, hepsinde mis gibi kokusu var üzerlerinde. Senenin en keyifli, en güzel yemekleri bence bu mevsimde ve sonbaharda yapılıyor diyebilirim. Çünkü sonbaharda ayrı bir güzel. Sever misiniz sonbahar? İlkbahar mı yoksa? Bahar yemeklerinden en çok hangisini seversiniz? İlkbahar mı? Sonbahar mı? Yorumları aşağıya bekliyoruz. Harikasınız. Evet, şimdi bu sarımsakları pek alışık olmadığımız bir şekilde, bizlerin restoranda kullanmaya alıştığı bir şekilde ortadan ikiye kesiyoruz. Ama nasıl? Bakın, böyleyken bunları böyle ortadan ikiye kesiyorum. Şimdi bu sarımsakları bakın. Niye öyle yaptığımızı anlayacaksınız. Böyle güzel güzel doğruyoruz. En önemli mutfak sırlarından bir tanesi kaliteli malzemeye ulaşımınız olması lazım. Güzel malzemeye sahipseniz zaten üstüne çok da fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece doğru ve güzel bir şekilde yemek yapmanız yeterli olacaktır. Yeter ki o malzemeye saygıyı doğru gösterin ve doğru işleyin. Bu sarımsakları da buraya ekledim. Çok güzel. Şimdi bu karışımın içerisine bir tane limonun rendesini ekliyorum. Rendelerken kolay ipuçlarından bir tanesi, limonu rendeye sürmek yerine limonu böyle tutuyorsunuz. Rende ile üstten bu şekilde ince ince tıraşlıyorsunuz. Demin gördüğünüz gibi onları da içerisine pıt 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 koyuyoruz. Tat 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 tat. Onları da ekledim. Şimdi buraya karabiber ve bir miktar tuz ekleyeceğim.
Karabiber harika bir aroma verecek yine. Tabii ki o güçlü karabiber aromasını da isteyeceksiniz. Çünkü arkadan vurucu güzel bir lezzeti olacak. Tuz olmazsa olmazı. Deniz tuzu. Denizden geldi, denize gidecek bu da. Bunları burada bırakıyorum. Şöyle kenarda. Çünkü balığı daha sonra bunlarla bir kere daha bir masaj yapacağım. Balığa masaj olur mu demeyin. Göreceksiniz neler yapacağız o balığa. Buraya bir miktar yağ ekliyorum. Bir miktar. Şöyle göz kararı. Lap. Sonra bu bütün karışımı güzelce ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Evet. En önemli şeylerden bir tanesi ne yapıyorduk? Wow. Harika. Şimdi balığı ameliyat masasına yatırmanın zamanı geldi. Şöyle doktora baksın. Burada ne yapıyorum? Bu kuyruktan vedalaşıyoruz. Buna fırında gerek yok. Şimdi diyeceksiniz ki Ali, bu kadar yeşillikle ne yapacağız? Onları da birazdan göreceğiz. Ama önce burada balığın bu güzel filetosuna böyle bir iki tane çizgileri atıyorum. Bunlar iyice ısının ve lezzetlerin de içine geçmesini sağlayacak. Bak. Bunu fırında değil de keşke sashimi yapsaydık. Şimdi tuzumuzu alıyorum. Denizden geldik, denize gidiyoruz. Deniz tuzuyla bunu içini dışını güzelce hop tuzluyorum. Sonra diğer tarafını çeviriyorum. Özellikle biliyorsunuz ki bu tarz büyük balıkların en güzel kısımlarından bir tanesi de bu kafanın içi ve yanaklar. Oh. Şimdi biraz daha çevirdim. Bir de öbür tarafı. Tamam. Şimdi diğer karışımı olan bu yeşillikleri alacağım ve bunun içerisine bolca dolduruyorum. Wow.
Kafayı da doldurdum. Bunu da böyle kenara aldım. Balık, fırın tepsisi, asma yaprakları, kalan iç harcımız defne yaprakları. Tepsiyi güzelce yağladım. Üzerine bu yağlı kağıdı da koydum. Balığı bunun içerisine pişireceğim ki böylelikle iyice buharı ve sıcaklığı içinde kalacak ve böylece çok daha sulu ve güzel bir balık ortaya çıkacak. Evet, kaldığımız yerden devam ediyorum. Asma yapraklarını saplarından ayırıyorum bu şekilde. Bunun için en pratik olan şeyi kullanayım. Makası. Daha hızlıca ve güzel. Bu asma yapraklarını da güzelce, taze asma yaprakları bunlar. Yıkadım ki bir şeyin içerisinde kuruyup yanmasınlar diye. Bunları gördüğünüz gibi böyle kesiyorum. Sonra dizeceğim içine. Evet. İlk tur için bunlar yeterlidir. Bakın bunları böyle böyle altta asma yaprakları. Bu sanki bir avcı toplayıcının yemeğine benziyor ama. Yapraklar, şeyler ve biraz daha bu iç harçtan buraya döküyorum. Ve biraz daha tam bir Akdeniz çocuğu olduğumu söyleyebilirim sanırım. Hatta Ege. Burası hazır. Bu muhteşem balığı mı alıyorum ve bu şekilde buraya yerleştiriyorum. Dökülen iç harçlarım varsa yine onları da topluyorum. Bu sefer bu şekilde üzerine koyacağım. Daha ne olsun. Bu defne yaprakları vardı. Ben yutkunmaya başladım vallahi. Sizi bilmiyorum orada ama. Bu defne yaprakları taze. Ben daha çok tazesini kullanmayı seviyorum ki zaten yani Türkiye'de birçok bahçede şeyde hep taze defne yaprağı, defne ağacı bulunuyor. Oradan da bunları alıp kullanıyoruz. O kurutulmuşları pek tercih etmiyorum. Çünkü gerçekten orada aradığım o güzel lezzetleri ve aromaları bulamıyorum. Bunları bu şekilde üzerine kapatıyoruz. Bakınız efendim. Yani bu asma yapraklarının buna nasıl bir lezzet vereceğini ekşimtırak. Son olarak bunun üzerine de böyle muhteşem bir zeytinyağı daha gezdiriyorum. Ve şimdi yağlı kağıdımızı kapatacağım. Üzerini birazcık ıslatacağız ve ondan sonra fırına sokacağız. Fırın bu arada hazırım dedi. Duyuyorum, hazırım.
Sen hazırsan ben de hazırım. Burada görüyorsunuz yani kontrol kimde? Bim bim Siemens'te. Balığı güzelce paketledik. Güzelce sardık. Minimum derecede dışarıya su ve buharını çıkartmasını sağlayacak şekilde güzelce paketliyoruz. Buraya bir miktar böyle su koyuyorum ki bu yağlı kağıtta daha geç ısınsın ve daha geç yansın. Ve birazcık daha ne yapıyorum? Buraya bu suyu ekledim. Bu şekilde ıslatıyoruz. Şimdi bunu fırına atabiliriz. Bu balığı pişirirken neyle pişireceğiz? İçerisine koyduğumuz bu propla pişireceğiz. Bu probu balığın içerisine batıracağız en kalın noktasından. İç sıcaklığını 63 dereceye ayarlayacağız. Ve bu şekilde 180 derecede bunu pişireceğiz. Böylelikle ne olacak? İçi 63 dereceye geldiği zaman bize haber verecek ve balığı fazla kurutmadan güzel güzel fırından çıkartıp birkaç dakika bekledikten sonra afiyetle yiyeceğiz. Şimdi kapağı kapatıyorum ve başlatıyorum. Fırının ön ısıtması yapıldı. Üçüncü kademedeki bu şekilde fırına alıyorum. Probu da en güzel noktasından içine saplıyoruz. Ve kapağını kapatıyorum ve pişirme işlemine başladım. 63 derece iç sıcaklığı, 180 derece fırının sıcaklığı, 4'te sıcak havayla, yani hem fan hem de bütün içerisindeki ısıtma üniteleri aktif bir şekilde pişirme işlemini yapıyoruz. Birazdan yaklaşık bir yarım saat 40 dakika sonra güzelce fırından çıkartacağız. O yağlı kağıdı beraber açacağız ve çıkan kokularla beraber yemeğimizi afiyetle yiyeceğiz. Wow, ne koktu ya. Bunu da hazır sıcakken şöyle bir kere siliyorum ki sonra yıkaması kolay olsun. Tekrar içine attım. Kapağı kapatıyorum. Nasıl yumuşak. Vay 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 vay. Çok güzel. Çok güzel. Ne yapacağımı şaşırdım yalnız. <laughs> O kadar güzel yani. Şimdi burada tabii göbek bölgesinde birazcık demek ki buradan sıcaklık girdi. Bu yapraklarda hafif kuruma var. Onları şöyle kenara alıyorum. Ama şuna bakar mısın?
Muhteşem. Bir spatula bir cımbız. Bunu burada böyle göbekten ayıracağım. Bu löpeti harika bir şölen yemeği oldu. Çünkü bunu yaklaşık 4-5 kişi güzelle yiyebilir. Yapması 10 üzerinden kaçtı bunun yapımın zorluğu sizce? Şuna bak. Bence 10 üzerinden buna bir 4-5 gider yani. Fazla bir şey yok. Doğradık. Hepsini fırına attık ve bitirdik. Sadece bu çıktıktan sonra buna bir ek ne gerekiyor? İnce. İnce. Bu şekilde. Bunu alıp ondan sonra sofraya bu şekilde güzel bir tabağa alırız. Sofrada bu şekilde harika servis ederiz. Artık bunun limona mimona fazla bir şeye gerek yok. Çünkü zaten bu asma yapraklarından ve o güzel eriklerden, alçalardan yani gelen harika bir ekşimtırak lezzeti var. Bence harika oldu. Bu hafta harika bir ziyafet yemeği yaptık. Umarım sizler de bu veya benzeri tarifleri sevdiklerinizle beraber beğeniyle paylaşır, afiyetle yersiniz. Bu haftalık bizden bu kadar. Siemens'le Kontrol Sende. Hoşça kalın.